Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ee, sizler için çok güzel bir yildizname falı hazırladım. Neyi diliyorsanız, ne istiyorsanız Rabbim böyle tez vakitte sizlere nasip etsin, gerçekleştirsin. E, aklınızdan geçirdiğiniz niyetleriniz, dilekleriniz umarım böyle tez vakitte de gerçekleşsin siz değerli izleyenlerim. Yorumlarım, öngörülerim ve yildizname destekli sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde aktaracağım. Olumluları kabul edin, olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Kolektifinin yüksek hayrına olsun diyerekten hadi bakalım durugörü, hislerim, öngörülerim ve sizleri neler bekliyorsa olsun. Bir geri dönüş var arkadaşlar. Böyle ummadığınız bir anda, ummadığınız bir zamanda sizler, sizlerin böyle gelmesini istediğiniz kişi kimse bu da bununla ilgili bir gelişme olacak siz değerli izleyenlerim. Beğen tuşuna basarak buradaki enerjiyi de çoğaltmış olursunuz. Lütfen beğenilerinizle, yorumlarınızla beni yalnız bırakmayın. Çok güzel mesajlarınız geliyor. Elleriniz dert görmesin inşallah. Bunu da belirteyim. Şüphelendiğiniz biri var. Bir konu hakkında bir sohbet, bir yaşanmışlık üzerine bir şüpheniz var. Ve bu siz değerli izleyenlerim, bu şüpheleriniz de sanki böyle şüphelerinizin üzerine gittikçe siz değerli izleyenlerim o olayı çözümüne ulaşacaksınız. Maddi manevi sıkıntınız var. Selamete çıkmak istiyorsunuz. Bir göz aydınlığı yaşamak istiyorsunuz. Sevinmek istiyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz, huzuru bulmak istiyorsunuz. Ama böyle hep sıkıntılarla, maddi kayıplarla, maddi problemlerle e, savaşıyorsunuz, boğuşuyorsunuz. E, ama e, bu arada e, en önemli e, bir şey arkadaşlar, e, bir konu hakkında böyle e, bir konu hakkında böyle e, bir bekleme, bir haber alma gibi bir durumda olabilir siz değerli izleyenlerim. kırk dört yaşında bir kişi var. Bu kırk dört yaşındaki kişinin e, sağlıkla alakalı bir e, sınanma süreci var. E, üzerinizde bir büyü, bir kötü enerji var. E, bunun ağırlığı var. E, ve bunun üzerine de e, yaşanmışlıklarınız sizi bir köşeye sıkıştırmış olabilir. E, bunun dahilinde siz değerli izleyenlerim çok fazla bunalmışsınız. Çok fazla böyle artık bazı durumların gerçekleşmesini istiyorsunuz. Ah.
Çok karışık çıktı. Çok karışık bir süreçten geçiyorsunuz. Sizi büyüten biri var arkadaşlar. Anne baba belli olabilir ama böyle emeği geçen, emeği, emeği üzerinizde olan bir kişi var. E, bu kişiye böyle hep bir minnetiniz e, baki. Ama böyle e, bu kişiyle alakalı e, bir yaşanmışlığınız hep böyle e, gözlerinizin önüne geliyor olabilir. Anılarınıza, hatıralarınıza geliyor olabilir. E, bu aralar sanki böyle bir geçmişle alakalı e, sıkıntılarınızı, probleminizi atamamışsınız arkadaşlar. E, faydasını gördüğünüz, aslında bildiğiniz bir e, duanız var. Onu böyle bir yapmada, okumada e, ya da bir ibadetiniz olabilir. Yarım kalmış. E, yıldızınızın yükselmesi için de her seferinde Ya Rafi Esmasını okuyun diyorum. Böyle bir e, sıkıntılı ruh hali içindesiniz. Psikolojik olarak çok yorulmuş ve çok ciddi sıkıntılar, e, sıkıntılar böyle e, hep böyle bir sabretme, e, tevekkül ederek ilerliyorsunuz ama bu sıkıntılar çok fazla. Böyle ruhsal e, hanenize gönderilmeler, uğraşılmalar, hanenizin böyle üzerinde gözler, fesatlar, yılanlar e, mevcut arkadaşlar. E, ve bunun içinde böyle hanenizdeki e, o kötü enerjiyi dağıtmanız lazım. Haneniz üzerinde çok ciddi şeyler yapılmış. Burada bu negatif gölge, büyü enerjileri, kaza, kavga, aile içerisinde hastalık, aile içerisinde bir bir üst üste gelen sıkıntılar, maddi manevi bir tökezleme, bir böyle enerjilerde bir kızışma, çatışma yaşandığını aile içerisinde görüyorum. Yaşadığınız hayatı gerçekten alt üst duruma getirmişler. O kadar çok sizinle uğraşılıyor ki siz e, burada o kadar dualarınız, sadakalarınız, niyetleriniz, tevekkül ettiğiniz böyle konularınız var. Duyuruyorsunuz, unutulmuyorsunuz ama uğraştığınız gölge, büyü, negatif enerji lütfen e, siz değerli izleyenlerin bunların üzerinden gitmesi için böyle sürekli kırk bir felak, nas, e, kurşun döktürün. Evliyseniz çocuğunuza, evli değilseniz e, burada e, tamamen böyle sizin nesilden nesile devam edecek. E, buradaki böyle soy isminize kadar sirayette eder bozulmazsa. Bu kadar baş ağrısı, bu kadar baş dönmesi, unutkanlık, sıkılganlık, kavga, bu kadar e, bir anda alt üst olunması hep bu durumun enerjisi. Daha çok bunları yaşayanlar e, böyle bir e, bu durumdan muzdaripliğini hep böyle bir dile getiriyor siz değerli izleyenlerim. E, yani böyle e, siz değerli izleyenlerim e, bu karmaşık durumdan kurtulmanız da yine sizin elinizde. Eğer Yaşadığınız bu enerjide e, çok negatif bir enerji bayağıdır üzerinize almışsınız. Hep planlar yapılmış ve bozulduğunu görüyorum. Çok geçmiş odaklı, sürekli geçmiş odaklı böyle bir sıkıntılı olan bir kişi var. Geçmişte ol, olan e, durumlar neyse arkadaşlar böyle e, bu durumu bir hatırlayın. E, bu bir e, arkadaşlar e, böyle sonbahar sürecinde kapsıyor olabilir. Bu sizin yaşlarınızda, e, boylarınızda biriyle bağlantılı da olabilir. Üzerinizden atamadığınız bir sıkıntı var. Aklınız, zihniniz hep bulanık ve hep böyle bir yarım kalmışlık. Bir iş kurmak üzeresiniz, bir şeyler taşınılıyor, bir şeyler bakınılıyor, bir şeyler üzerinde konuşulma yapılıyor. Hayırlı olsun ama biraz daha böyle önünüze sıkıntı gelebilir. Evet, e, düşünmekten dağılan, artık böyle düşünmekten yorulan e, bir ev var, hane var. E, burada bir mucize bekliyorsunuz. E, bu mucize arkadaşlar e, ikili üçlü vadelere kadar gelecek. E, bu ikili üçlü vadelerde kadar gelecek olan mucize ve bu dağılan, sıkılan, e, sıkıntıya giren hane düzelecek inşallah. Evet, burada kendinizle alakalı değil, tamamen karşınızdaki kişiyle alakalı. Bu artık bir araya gelelim, bir şeyleri konuşalım, bir şeyleri toparlayalım istiyorsunuz. Ama bir mucize de bekliyorsunuz. Bu mucizenin böyle ikili üçlü vadeye kadar gelmesi, bir de bu hanedeki yarım kalan kişinin de gelmesini ve yüzleşmesini bekliyorsunuz. Bu kişi biraz size açık oynamamış arkadaşlar. Bu giderken de böyle bir kavga gürültüyle gitmiş, bir şeyleri bahane ederek. Giderken, giderken böyle bir e, karmaşaya getirerek gitmiş. E, böyle bir aldatmacalı gitmiş, kandırmacalı gitmiş. Bu çatınızdan, hanenizden giden kimse, eşiniz, evladınız, her ihtimalle bakıyorum arkadaşlar. Ama yorumlarda e, siz değerli izleyenlerim yazabilirsiniz. İşte kocam olmayabilir, evladım olmayabilir de diyebilirsiniz arkadaşlar. E, kolektif çünkü. Hep böyle bir e, siz değerli izleyenlerim e, böyle e, neyi hatırlarsanız sürekli böyle bir hep e, önünüzde geliyor arkadaşlar. Yani kimlerle böyle geçmişte enerjilerinizi hep böyle dibe çeken kişiler olmuş. Ee, ve bu yüzden siz değerli izleyenim e, çok böyle bu, bir kişi var. Bu kişi gelecek, bir aldatmacayla gitmiş.
Ama siz bu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bir fırsat gelecek. Bu kişi haneye gelecek. Kesinlikle bir gelişi var. Bu kişinin haneye gelişi, ayağa kalkacaksınız. Ayağa kalktığınız gibi tekrardan böyle kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Ama arkanızda iki tane böyle bir yılanınız var. Bu yılanlara dikkat edin. Çünkü gerçekten bu kişiler sizin geçmişinizle uğraşıyorlar. Ağızları da çok kalabalık. E, bu sıkıntılı kişiler kimse sizin geçmişinizle de vurmaya çalışıyorlar. Bir şeyi sanki elinizden almaya çalışıyorlar. Ben öyle hissettim. Aklınızdaki kişinin e, bir eylemi olacak mı? Bana ne söylemek istiyor? Anlatmaktan kaçındığı şeyler nedir? E, nedir bu hal ve hareketler? Yani buradaki durum nedir diyorsanız da arkadaşlar, e, bu kişi gerçekler de arkadaşlar böyle bir aklınızdaki kişiler, kişi durumu kurtarmak için bazı yanlışlar, bazı yalanlar söylemiş. Yani böyle bir hani az önce söylediğim gibi gitti giden belki eşiniz de yalanlarla gitmiştir. Yani bir şeyler gizleniliyor. Ama bu gizli olanlar e, bunu neden yapıyor? Yine söylüyorum, e, burada hep kendi çıkarları, bir de böyle etrafındaki kişilerin e, bundan böyle bir asalak gibi geçinmeleri var. Burada e, kendi çıkarlarını tamamen böyle enerjilerini besleyen kişiler var. E, ve bu kişinin eli çok açık aslında. E, burada bunu bir yere kadar kullanıp bunu bir yerden sonra da işi bittikten sonra da e, buna diyecekler böyle bir e, siz değerli izleyenlerim, e, bu kişi e, arkadaşlar böyle bir sıçrayacak, iki sıçrayacak, üç sıçrayacak ama dördüncüye bir yakalanacak. Bu kişi bayağı bir sıçramış, siz de bunu görmüş, yakalamışsınız. Şu an bazı yalanlar, bazı olaylardan kaynaklı şartlarda, durumlarda fazlasıyla değişmiş olduğunu gösteriyor. Çoğu şey size burada böyle bir söylememiş, çoğu şey de size böyle bir yansıtmamış. E, bu böyle bir geçmişinde bir evlilik geçmiş ya da bir çocuğu var ya da bir mahkeme problemi var. Bunlar da duyurulacak bu dönem. Sizi seviyor mu? Sevgisi var, merhametinize, insanlığınıza, fedakarlığınızı. En önemlisi telefonun böyle ucunda o telefona cevap vermenize karşı size sevgi hayranlığı var. Çünkü bunu hep böyle irdelemişler. Bunu hiçbir zaman normal sevgi, saygıyla karşılamamışlar. Siz bunu çok güzel böyle bir sevmişsiniz. Bu yüzden size karşı hoşlantısı, sevgisi devam ediyor. Merhameti var size karşı. E, buradaki enerji çok yüksek. E, ve bu enerjiyi de lütfen aldım, kabul ettim. yedi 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 ile de mühürleyip e, güzelleştirebilirsiniz arkadaşlar. E, şunu belirtmek istiyorum. E, biraz böyle e, problem Ah, eden birisi de var. Ee, Sizinle böyle e, burada e, bakın şunu çok net belirtmek istiyorum. E, tekrardan böyle bir arada e, ya da bir yerde e, birlikte belki gizli buluştuğunuz bir yer mi var? Sizi ben tekrardan bir yerde bir arada görüyorum ama bunu ilk önce böyle bir hemen duyurmayacaksınız. Bilemiyorum, burada bazı gözyaşı, bazı sıkıntılar da var. E, bunu da belirtmek istiyorum. Daha ileriye taşınmak, daha ileriki seviyeye taşınmak istiyorsanız bu benim işte partnerimdi. Ben bununla işte iki üç zamandır tanışıyordum ama hep böyle bir işi, hep böyle bir ailesi, hep böyle bir yengesiydi, abisiydi, olaylardı, durumlardı bitmedi. Bir bitmek bilmediler. Biz seve seve ayrıldık diyorsanız da yine söylüyorum. Ee, yine burada bu kişi ee, size karşı ne yaparsanız siz de yapın, o da yapsın. Kopamaz, bitemezsiniz. İlgi, sevgi, düşünce ve rüyalarda görme daha da çoğalmaya başlamış. Bu kişi vicdan yapıyor. Ya tartıştınız ya da size karşı şiddet, sözlü şiddet kullandı ya da size karşı farklı bir şiddet yolları kullandı. Kişinin bağımlılığı vardı, toydu, hiçbir şey de görmüyordu ama vicdan çok yapıyor. Bu sizi seviyor, bir noktaya taşımak, bir üst seviyeye çalışmak istiyor. Çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerimiz müjdemi isterim. Burada çok güzel bir haber alacaksınız. Burada verilen sözler, hayaller ve bir de böyle bir umut vaat edilmiş. Burada bir E, A, R, Z harfi, Ü harfi kişisi bununla bir görüşmeniz var. Bu görüşmeniz tamamen bir para ve iş üzerine olacağını belirtebilirim. Söylediği bazı yalanlar var. Bu parayla ilgili, e, bu işle ilgili bu görüşmeniz iyi geçecek, verimli olacak e, ve bu iş sizin için çok önemli. Vaktiyle böyle e, birçok konuyla alakalı sıkıntı, dengeler kaybolmuş, birçok konular, durumlar yaşamışsınız. Ne yaşarsanız yaşayın, tekrardan size e, böyle bir şan şöhret gelecek, mucize gelecek. Bu ilahi adalet de çok güzel bir şekilde yerinde olacak. E, siz değerli izleyenlerim, ilahi adalete ne teslim ettiyseniz hepsi böyle teker teker gerçekleşecek. Akan gözyaşınız, böyle çok hızlı kararlar alıp böyle arkasında duracağınızı, evlilik, iş, şehir, iş yeri, belki bir yerde böyle bir değişim, bir ortaklık, birçok konularda hızlı kararlar, adımlar, başlangıçlar, yepyeni güzel bir düzen ve değişim enerjisi geliyor. Her şey böyle sizin tarafınızdan güçlenecek, sizin tarafınızdan çok iyi gelişecek ve ilerleyecek olduğunu da gösteriyor. Ve en önemlisi e, bu süreçte böyle ağzının payını vereceğiniz kişiler var. Böyle bir ağzının payını e, vereceksiniz. E, böyle yuvanıza, evinize karışan, evliliğinize karışan kişilerle böyle bir laf dalaşı, ağız payı vereceksiniz. Siz değerli izleyenlerim diye. Ee, siz değerli izleyenlerim, ama böyle bir hakkınızı yiyenlere karşı, sömürenlere karşı da mesafenizi e, kuracaksınız, mesafenizi öreceksiniz. Siz değerli izleyenlerim, bu kişiler kimse, bu kişilere siz gerçekten ağızlarının payını vereceksiniz ve biri böyle koyu renk saçlarda, biri böyle kumral tenlerde, iki kişinin, iki kişiye böyle bir e, ağzın payını vereceksin. E, bunlardan böyle bir zamanda sıkıntı almışsınız. Burada böyle bir e, iki, üç, bir de arkadaşlar on beşine bir bakın. Ee, sizin için bir dönüm noktası, sizin için sürpriz bir gelişme. Bir bakın derim. Ee, bakalım gün saatte olabilir. Çok yüzünüz gülecek, çok mutlu olabileceğiniz bir gelişme, bir haber gelecek. Böyle hep ileriye gitmek istiyorsunuz ama hep bu ayın sonunda bir mahkeme ertelenebilir. Bu mahkeme bir iş veya bir aile mahkemesi de olabilir. Belki de bir e, yol gözlüyorsunuz. Evladınızın mahkemesi. Bu mahkemeyle alakalı bir sıkıntı görüyorum. Ya bir para cezası ya da bir kamu davası bilemiyorum ama e, sonrası siz yine üzerinde duracaksınız. Bir de böyle bir e, sıkıntınız daha var. Lütfen böyle e, hanımefendiliğini, beyefendiliğini bozmasınlar. Kalabalık e, pençe e, kalabalık karşısında böyle bir el pençe duran biri var. E, artık kimin sevdiği, kimin yolunu gözlediği kişi cezaevindeyse lütfen dikkatli olsun. Lütfen hareketlerine dikkat etsin. Başını ağrıtacak kişiler böyle etrafında olabilir. Siz değerli izleyenlerim, Rabbim inşallah kavuştursun. İnşallah böyle e, e, yanınızda olur sevdiğiniz. Sağlık olarak dikkatli olun. Sanki böyle bir e, siz değerli izleyenlerim dikkatli olmanız gereken böyle e, gribal olabilir, enfeksiyon olabilir, el ağız olabilir. E, böyle baş ağrılarına karşı böyle bir mide ağrısı olabilir. Sürekli böyle geçmek bilmeyen şişlik var karnınızda. Bunun sebebini araştırın arkadaşlar. Doktora gittiniz, her şey mükemmel, temiz çıktı. Ama e, ben diyorum böyle hep böyle siz değerli izleyenlerim yaşanılan tüm olaylarda böyle e, burada bir midenizle ilgili sıkıntı yaşadığınız sıkıntı, boğazınızla ilgili böyle e, burada arkadaşlar açık tenlerde bu sizin evinize girip çıkmış, ismin içinde N, Z, T, M, Ş harfinde bir kadın size yedirilme yollarıyla işlem yapmış. Biraz da geniş omuzlu, hafif de böyle e, orta boylarda bir kadın, bundan kaynaklı. Siz bu kişinin bu e, etkisiyle göre e, e, Arkadaşlar konuşamadım. Bakın konuşturmuyor bile beni. O kadar kilitleniyorum. Biraz böyle e, dikkatli olun. E, siz değerli izleyenlerim. Ben bunu öngörüyor ve hissediyorum. Bu dönemdeki e, iki tane peş peşe haberler var. Peş peşe görüşmeler yapacaksınız. Belki birçok yerlere böyle C V doldurdunuz. Artık böyle birçok yerlerle görüştünüz. Hiç aramaz umudumu kestim dediğiniz yerlerden bir kişiyle alakalı görüşme, haber gelecek. Biri pişmanlıkla bu dönemi fırsat bilerekten kapınızı çalacak. Sizden bir özür ya da sizden bir konuyla alakalı böyle bir yardım isteyecek. Lütfen böyle maddi manevileriniz, maddi manevi her durumunuzda dikkat edin, temkinli olun. Aracınızda lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Küçük küçük aksilikler atlatabilir. Bunlar sizi öfke ve sinir yapabilir. Bu yüzden böyle dikkatli olmanızda fayda olur siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hoşça kalın canlarım.